Of.
29 Ekim 2025'ten beri.
Besinin
İkinci map. Antrenman modu bitti, başladık şu an.
3 ay sonra gelecek değil mi bu video?
<laughs> Yok lan, stok video bitti.
Bravo in position.
İki tane mi ne kaldı?
Aha.
Guard.
Soldaki benim.
Armed but sleepy.
Tamam, sağdaki benim.
Permission to engage.
Don't need permission to engage.
Kel zemin.
Just engage.
I like this kid.
Let's keep it quiet. We got this. Permission to engage.
Susturucumuz mu var ki? Keep quiet diyor, ben şimdi bomba atacağım <laughs> yanlışlıkla.
Nothing, man. I'm just trying to loosen you up.
Gördüler lan.
Ne oluyor lan?
Geliyor.
Ben bile kendimi görüyorum amına koyayım. Nasıl baksana. Aa, bakıyorlar ya.
He, şu. Biz bait miymişiz? Soldaki benim dedim. Bunlar sikti. Öyle kafa kırma yok bu arada. Ben bir tane adamdan izledim, yandan kırman lazım.
Done well, kid.
<laughs>
Come on, we're going this way.
Split screen de sikim gibiymiş ya.
Don't stop. Keep moving. I can't believe you let them take our targets.
Don't stop keep moving dedi, anlıyoruz.
That was the plan. Make a little noise, lure them toward us, and trigger Rios and Salem's ambush.
Dur lan. Etrafta birileri var mı?
Yoktur yoktur.
Plan? When were you going to tell me about this plan?
En önde koşuyor mu?
You wouldn't have gone for it.
Yorulma yok.
Oh, okay.
Aa, adam var, adam var.
Our first mission, you think you already know me.
Ya yavaş vurun. Şurada var bir tane.
Area is clear.
İşte bu.
Hele.
All right, we know the client's daughter is here.
Ben önden pompalıyım bari.
Eyes open for a girl dancing with bottles wine.
Cover'dan nasıl çıkacağım, kaldım burada.
See anything else, you shoot it. Affirmative.
All right.
Aa, burayı açacağız.
Alpha, Bravo, check those stables. We'll meet you on the other side.
Roger that.
Hop. Enter the code. Tamam, onların yaptığını biz de yap. Ha, yok, biz başka yerden gideceğiz. Biz buradan gideceğiz moruk.
Geliyorum.
Come on. Let's lift the door.
Kare kare. Bas bas.
Neredeyiz ama? Sağdan koşuyorum.
Looks like we need permission to engage.
Buradalar.
Pardon.
It's about damn time.
Otomatik kilitleniyor. Sol üstteki bire iki kere falan basınca bir şey oluyor.
Grenade incoming!
Aa!
Bomba var.
Too much for infiltration.
Sen mi attın?
Hayır.
Yeah, that's how things usually go when we try to be stealthy.
<laughs>
Actually, I think this is one of our better stealth missions.
Yeah, haven't seen any helicopters yet.
Güzel güzel, sevdim oyunu. Koşuyorum. Kime sıkıyor lan bunu?
Aha araba geldi. Arabaya sıkıyorum. Araba araba. Araba araba.
Amınıza koyayım.
Şoför indi.
Bomba attım.
Şoför öldü, bir tane indi şurada solda.
Hands up, those barrels are explosive.
Ha! Bana sıkıyor.
You think we didn't know that?
Ölmedim. Lan! Öldüm.
Sen yaralısın, geliyorum sana.
Abi o kadar adamsınız ya.
Neredesin lan?
<laughs> Evin içindeyim. Sağ buradan ha. Buradan dön. İşte bu.
You're going to be fine.
Amına koyayım, sikime iğne sapladı canlandı.
İğne miydi o? Ben sadece tuttu kaldırdı diye gördüm.
İlerliyorum.
Aha. Bu bizim adam mı? Koltuk yok mu ya? Ben yakına gelmem lazım.
Lan bomba attım.
Var mı?
Evet. Neredesin?
Seni kaldırdım ya.
Hang on.
Nerede var?
İlerliyorum.
Cover'da da var. Karpuzların arkasında.
Ah!
Ya ben de vardım.
Orospu çocuğu.
Yürüyebiliyorum.
Ya öldük ama. Lan bizim adamlar hiçbir şey yapmıyor, böyle bir şey mi var?
Restart çektim.
Aha.
Kapıdayım. Basıyorum. Üstteki benim değil mi?
Aynen.
Looks like we have permission to engage. It's about damn time.
Mekanı taramalı
Of. Sana sıkabiliyor muyum lan? Araba geldi.
So much for infiltration.
Arabada soldakini vurdum.
Yeah, that's how things usually go when we try to be stealthy.
Şoförü sıktı. Şoför indi.
Actually, I think this is one of our better stealth missions.
Şoför öldü.
Yeah, I haven't seen any helicopters yet.
Geliyorlar. Ben eğiliyorum. Neyse ben ölmedim.
Hands up, those barrels are explosive.
Oldu.
You think we didn't know that?
Lan sağa geldi.
Red barrels always explode.
Aldım onu.
That's not true.
Ölüyordum.
You guys aren't big gamers, are you?
<laughs>
Oyun zor. İlerliyorum.
R2 ne lan? Aa, durdurabiliyoruz ha millet. Şimdi bassana.
Reklam geçiyor. Eyvah kapı var kapı var.
Got a grenade!
Aldım kapı.
İlerliyorum.
Grenade!
Grenade.
Kanka.
Sağ alt.
Tamam yine bir şey. Baktım.
Grab cover! Grenade out!
Surprise artı 25 oldu. Surprise oldu.
Orası var mı lan? Seninle beraber geliyorum arkandayım.
Gri arabanın arkası var bir tane.
Nerede yok? Ha, yok lan.
Sen hayır ya. Sen bırak. Gri arabanın arkası var. Gördün mü? Şunun arkası var.
Tossing frag.
Aa yerden AK aldım. Şöyle bir tek
Lan.
Ne oldu? Bana sıkamıyorum. Lan bana kim sıkıyor? Vay orospu çocuğuna bak.
Çık oradan.
Ben mi?
Amına. Gördün mü?
Gri arabanın arkası bak bak. Gördün mü? Ben arabaya gidiyorum yani. Yerde. Ya amına sikeyim.
We're clear.
Regroup on me.
Roger that.
Screen team from that direction.
Not so sure.
Bak işte bunu bilgisayarda oynasak amına koymuştuk o çocuğu.
I think we should split up and search.
<laughs> Aynen bitmişti.
Ya amına.
Kedi ne yapmış ya?
Why the search?
<laughs> Oğlum harbi şey lan bu.
Oh.
He's in command. You got a better idea.
Editör ama.
Amcık seni.
That's right. You two go that way.
Ne oldu lan?
Sam and I'll take the gate.
Ekrana bas gelir ya.
Tamam geldi.
Kamera göstermiyor belli bir süre sonra tasarruf için herhalde. Süre yazıyor sadece.
Hı. Ne oluyor?
Kapıda AVM. Bombaya.
Kusura bakma. Ananı
Oha oğlum cover alacak yer yok.
Here we go.
Varmış ya.
bomba attım. Kobe. Aldım şurada birini aldım.
Biri benim çok yakınımda. Aynen geldi. Aa patlayacak.
Patlayacak o.
Dur iyice sıkayım onu da. Bana R2'ye bastırdı da.
Ananı.
Kim sıkıyor oğlum?
Vurdun mu?
Bir tane var. Senin sağında.
Açım yok oraya.
Oha, ben öleceğim galiba.
Onun
Biri pompalıyla sıktı.
Nereden vuruyor oğlum abi? Görmedim.
Kamyonun orada. Aha. O taşın orada. Odunların arkasındaki orada.
Çık oradan. Bir tane daha var.
Geldi önüme.
Orospu çocuğu. Geliyor bak bak.
Amına koyayım. Partner Team artı 10.
Damn, that sun is brutal. You got any sunscreen?
What are you, joking?
Şu saraya gidiyor.
Skin cancer ain't no joke, brother.
Yeah, and neither is bullet cancer. Now focus up.
Still in the hat.
Silah milah yok be.
Let's lift this door.
Evet.
Benim AK'nin mermisi az kaldı.
Amına koyayım, oyun sonunda verdiği silahı niye değiştirdiniz ya?
<laughs> AK ile koşacağız mı lan? Cover alayım dedim ama. Sadece yürüme mi?
Koşturmuyor bile. Aynen.
Please wait. Agaları mı bekliyoruz? Aman nerede vurduklarımız falan yazıyor mu?
Yok.
Yuvarlığa bastım. Overkill. Decoy mu? Dead. Sen bir kere ölmüşsün.
İşte bu.
Bait mi? Beni bait. You are not connected to modify falan. Continue dedim.
You ever done a mission like this one before?
Aa, AK'nin canları doldu.
Hostage extraction? Yeah, a few times. You?
Red Dot falan olsaydı.
Nah.
Gerçi otomatik şey yapıyor.
I've always worked more in enforcement.
Aynen.
Oh, police.
Not quite.
Düşman mı? Düşman büyük ihtimalle.
Must be the man.
Ne oldu, oyun patladı. <laughs> Eşlik et.
Rios, we got eyes on Batista.
Oo,
Dur dur geliyor.
Looks like he's about to leave.
dövmeli karakter.
Makes our job easier.
Bu kaç para? <laughs>
Listen in. See what you can find out.
Şuna bak.
Oye, tienes un problema de seguridad.
The Walking Dead'in oyunu var ya, karakterlerin
Hmm.
Arréglalo. Me desharé contigo. Sí.
Meksika gibi.
Meksika ya. Kartel ya zaten.
Aquí y limpia el cuarto de las chicas.
Atatürk mü?
Aquí mi amigo se dejó un desmadre.
Amını sikeyim senin kol gibi ya.
Kedi.
Yalanıyor kameranın yanında. Full ses çıkacak videoda. Of susurluk kazası her ses geldi.
Şu tipe sıkacağım.
Geri geri gidiyoruz.
Ya kendi korumalarla bastılar.
We need to split up. See if we can't flank that lieutenant.
Split up diyor.
All right, we can get one of us over this wall.
Let's do it.
Search yap bakalım. Ha, görev seçeceğiz. Sen yukarıyı mı alacaksın aşağı mı diye.
İkimiz de
Cover bana geldi.
Öyle mi?
Aynen. Sen ikisini de bana tak.
Step up.
Yani ben kapıdan
Gel gel gel. Kare.
ha, beni kaldıracaksın.
I'm in.
Keşke susturucu
Roger that. I'll go up the
Scout da araya.
falan olsa.
ridge and around.
Keep your eyes open.
Ben de search'ım.
You think that lieutenant knows something?
I intend to find out.
Ha şuraya. Sen içeri gireceksin, ben uzaktan sana görüş alacağım.
Bekliyorum o zaman. Senin çünkü hemen önündeyim.
Careful! While we're separated, we can't cover each other.
Bekleyeyim mi?
Roger.
Bekle. Clear the area. Aha.
Sıkıyor mu?
Sık sık. Amına koyayım ölecek.
Gelemem herhalde. Sıkıntı yok. Geldim galiba. <laughs> Kim sıkıyor oğlum? Bakıyorum oraya kimse.
Geliyorum.
Tüm camları boşalttım ama falan.
Burası temiz gibi.
Buradan bana sıkıyorlar. Kita sıkayım oraya.
Lan!
Lan cover'ım patladı. Bomba geldi. Çık cover'dan çık.
Lan buraya niye cover almıyor? Amına koydum. Nereden vuruyor?
Ananı.
Çık bir yerden. Bomba attım bakayım ne olacak.
Ay amına koyacağım.
Of! Bombayla kill aldım işte bu.
Headshot. Bir headshot da.
Lan bomba attı. Kaçtı.
Nereden sıkıyor lan? Götümün Baba. Bura hala kalabalık.
Çık dışarı, çık dışarı.
Ben mi?
Orospu! Amına korum. Lan bu ne?
Bana ne oğlum sen de
Aa!
sana koşabilir miyim bilmiyorum. Çok da uzak değilsin aslında. Lan.
Lan nereden sıkıyor amına korum ya.
Aa, oyun bitti. <laughs>
Bravo Vasquez. <laughs> Yok ya, kapatalım. <laughs> Başka oyun.
Tamam. Aykut mu eşlik ettiniz? <laughs>